Efendim iyi akşamlar. Gece Görüşü'ne C N N Türkiye hoş geldiniz. Maalesef kötü bir son dakika haberiyle başlıyoruz. Gazze Sağlık Bakanlığı'na göre İsrail El Ahli, Ahli Hastanesi e, İsrail tarafından bombalandı. E, beş yüz kişinin ölümünden bahsediyor. E, maalesef e, Gazze Sağlık Bakanlığı İsrail Gazze sınırındaki El Ahli Hastanesi'ni bombaladı ve bakanlığa göre de beş yüz ölü var. Gerçekten korkunç bir haberle başladık. Ee, Fulya Kalfa karşımızda, birazdan döneceğim ama hemen stüdyodaki konuklarımı tanıtayım. İsmet Özçelik, Aydınlık Gazetesi Ankara temsilcisi, İsmail Hakkı Pekin, Genelkurmay Eski İstihbarat Başkanı, İstinye Üniversitesi GÜLSAM Koordinatörü, Zafer Şahin, Milliyet Gazetesi yazarı, Melik Yiğitel, Türk Medya Ankara temsilcisi. Hepiniz hoş geldiniz bizlerle birlikte. E, Fulya Öztürk de karşımızda. Şimdi e, Fulya, e, acaba e, hastaneyle ilgili son gelişmeler var mı elinde bilmiyorum. E, ama beş yüz elli ölü diyor İsrail'in bombalamasının ardından Gazze Sağlık Bakanlığı. Hastane tam neredeymiş, e, nasıl oldu, elindeki bilgiler neler, senden dinliyoruz ve tabii sen neredesin?
Hande Fırat, biz Siderot'tayız. Ee, Halil Kahraman'la beraber Gazze sınırındayız. Gazze şeridine bir iki kilometre sadece uzaklıkta bulunduğumuz yer. Az önce de çok hareketli anlar yaşandı. Gazze'den Hamas güçlerinin ateşlediği roketler bazı yerlere düştü. Yaralanan gazeteci arkadaşlarımız oldu. Ee, az önce yine ateşlendi e, füzeler. Havada imha edildi. Bölge çok sıcak. E, verdiğiniz son dakika bilgisini. Bu hastane Gazze şeridinin kuzeyindeki büyük bir hastane ve yaklaşık beş yüz kişinin hayatını kaybettiğine dair açıklama geldi. Elime fotoğraflar ulaştı. Korkunç görüntüler var. Ekrana verilemeyecek derecede e, kanlı görüntüler var. E, yani e, çok sıcak bir bilgi, yeni bir bilgi ama Gazze şeridinin kuzeyinde büyük bir hastane e, ve şu ana kadar İsrail ordusunun yapmış olduğu en büyük hastane saldırısı bu. E, Dünya Sağlık Örgütü bir açıklama yapmıştı bugün. İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze'deki sağlık hizmetlerine yönelik kırk bir doğrulanmış saldırı düzenlediğini açıkladı Dünya Sağlık Örgütü. Bu az önce, dakikalar önce Gazze'nin kuzeyindeki bu büyük hastaneye yapılan saldırı şu ana kadar en büyük hastane saldırısı. beş yüz kişinin hayatını kaybettiği bilgisi var. Cenazelerin toparlanmaya çalışıldığına dair bilgiler aldım içeriden ve çok kötü fotoğraflar geliyor. Ekrana veremeyeceğimiz derecede. Az önce yayına girmeden önce bu görüntülere baktım ve gerçekten Ee, çok tesirindeyim, onu söyleyeyim size. Ee, yani bugün de Siderot, burası da çok kritik bir nokta. Ee, sabahleyin bizim de yakınlarımıza Özür diliyorum, öğleden sonra on altı gibi bizim de yakınlarımıza e, füzeler düştü.
Şu hastaneyi bir önce konuşalım Fulya. Maalesef o görüntüleri biz de görüyoruz takip ettiğimiz hesaplardan. Gerçekten korkunç görüntüler, hiç insanlığa sığmıyor. Diyeceksin ki bu ilk değil İsrail'in yaptığı. Evet tabii ki değil ama e, büyük bir hastane dedin. Yani şimdi hastane vurmayı orada açıklayabilen bir Allah'ın bir kulu var mı ya? Yani bir hastane neden vurulur? Yani oradaki ben de şimdi görüntülere şöyle bir baktım, ilk paylaşılan görüntülere dehşet, korkunç, herkes görüyor. Ee, yani e, işte e, neyle açıklıyorlar ya da açıklayan biri var mı? Hastaneyi niye vuruyorsun kardeşim?
Şöyle söyleniyor, bunu ben sordum. Evet, şöyle söyleniyor genellikle Hande Fırat. E, Hamas'ın kullandığı, sivilleri kalkan olarak kullandığı veya mühimmatları gizlediği yerler diye açıklanıyor. Yani e, böyle bir şekilde kendilerini e, inandırmışlar. E, ve dolayısıyla ve kuzeydeki e, bölgenin zaten boşaltılamayacağı, biliyorsunuz İsrail ne dedi? Gazze'nin kuzeyindekiler güneye insin. Çünkü e, biz e, oradaki, yani bir kara harekatı eğer olursa, çünkü kuzeyden, Siderot'tan yapılacak. E, şu an biz de Siderot'tayız şu an. Şimdi dolayısıyla e, o bölgede ne dedi sağlıkçılar? Boşaltamayız. Buradaki hastaneleri boşaltmamızın imkanı yok. E, yirmiye yakın hastane var Gazze'de Ba- e, ve yaklaşık beş altı tanesinin aktif işlediği e, söyleniyor. Ve bu Gazze'nin kuzeyindeki bu hastanenin boşaltılamayacağını B M de söyledi, Dünya Sağlık Örgütü de söyledi, Filistinliler de söyledi, Gazze'deki sağlıkçılar da söyledi. Boşaltamayız dedi. E, çünkü orada tedavi gören çok sayıda insan, çocuk var. Bu hastane boşaltılamamıştı. Gazze'nin kuzeyinde bir milyon yüz bin kişi de tamamen güneye inemedi. Bir rakam açıklandı. altı yüz bin kişinin kuzeyden güneye indiğine dair. Orada hala siviller var. Kalanlar var, yaşayanlar var. Ama bunu bazı kaynaklardan duyduğum ve konuştuğum bazı kişiler şöyle söylüyor. E, bu yapılan saldırılara niye ev bombalıyorsun? Niye hastane bombalıyorsun? Hamas orayı kullanıyor. Kassam Tugayları kullanıyor. İşte e, kalkan olarak kullanıyor sivilleri. Onların e, bulunduğu hastanede mühimmat var. Gibi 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 bu tarz açıklamalar yapılıyor. Yani korkunç bir vaziyete dönmüş durumda Hande Fırat ve bu saldırılar e, olunca bir yandan da e, bölgede bu o, yerde tabii hizmetler, sağlık tamamen durmuş durumda neredeyse yani. E, çünkü birkaç hastane şu an yakıtsızlıktan dolayı jeneratörleri çalıştıramadığına dair de bilgiler alıyoruz içeride. Dünya Sağlık Örgütü yetkilileri bu ana kadar gördüğümüz, şu ana kadar gördüğümüz e, durum e, felaket, daha önce görmedik gibi açıklamalar yapıyor. Yani bütün uluslararası e, S T K'lar, örgütler yani durumun vehametini cümlelerle anlatmaya çalışıyor ama kimse yetkin ve etkin olamıyor.
İsrail'de, yani İsrail'in e, bombaları e, havadan ve karadan Gazze'de bomba yağdırmaya, ölüm yağdırmaya devam ediyor. Bir yandan da Hamas da buraya, bu sınır hattına, hatta zaman zaman Tel Aviv'e e, roketler atıyor. Bu roketler bazen imha ediliyor ama işte az önce yaklaşık e, bir buçuk saat önce roketler düştü e, Siderot'a, bazı noktalara ve gazeteci arkadaşlarımızın yanında işte patladı ve yaralananlar oldu. Yani bu durumu daha nasıl açıklanması gerekiyor bilmiyorum ama görüntüler günlerdir, on bir gündür kan görüyoruz, on bir gündür bebekler görüyoruz.
Onların durumu nasıl?
Onların durumuyla da ilgili hemen bilgi vereyim. İki gazeteci arkadaşımız o kadar yakınlarına düşüyor ki bir e, ajans e, Volkan Kayalar İHA muhabiri arkadaşımızın ayağından yaralandığına dair haber aldım. Durumu iyi. E, Adem Metan kulağından e, hafif bir e, galiba e, o yankıdan dolayı galiba geçici bir uğultu şu an hissediyor. Ama e, konuştum arkadaşlarla, durumlarının iyi olduğuna dair e, haberi aldım. Biz de zaten o füzelerin düştüğü yere çok yakınız aslında. Buradan ateşlendiğinde o füzeler, o ışık hüzmesini zaten görüyoruz ve düştüğü yerde de dumanlar yükseldi. Burada biz çıplak gözle gördük. Yani o füzenin düştüğü yer, o gazeteci arkadaşlarımızın olduğu alana düştüğü yerle bizim e, bulunduğumuz yer arasında üç dört kilometre var, bir şey yok. Onlar da Siderot'ta, biz de şu an Siderot'tayız. Ve yani bugün Aşkelon'a, Siderot'a, Aşdod'a o kadar çok e, roket yine atıldı. E, havada imha ediyor demir kubbe. Bazen siren çalmıyor. Mesela bugün e, o füzelerin düştüğü esnada burada siren çalmadı.
Fulya, bir araya gireceğim. Şunun için gireceğim. Ee, İsrail ordusu hastaneyle ilgili elimizde detaylı bir bilgi yok ifadesini kullanmış. Şimdi e, Milliyet Genel Yönetmeni Özay Şendir de attı. İ D F sözcüsü Tuğamiral Daniel e, Hagari, Gazze'deki bir hastaneye yönelik olası bir İsrail hava saldırısının raporlarının hala incelenmekte olduğunu söyledi. Henüz tüm bilgilere sahip olmadığını ve mümkün olduğundan daha fazla ayrıntı sağlanacağını söylüyor. Yüzlerce zayiat verdiği bildirilen patlamanın İsrail saldırısı olup olmadığını henüz bilmediğini söylüyor.
Başka kim olacak
Şimdi
Şöyle bir şey yapıyorlar,
ya?
efendim Zafer
şöyle bir e, dezenformasyon yapıyorlar. Şu anda İsrail medyası bu saldırıyı e, tabii Hamas'ın yaptığını iddia edecek kadar alçaklaştılar.
üstlenmek istemiyor. E, Hamas Hamas nasıl
Ama iyi de
Şimdi e, ya işte kendi kendi yaptığını bir şekilde örtbas etmek için
bombalayacak hastaneyi? Havadan mı?
Sıkışmış vaziyetteler.
e, ve bunu yapacaklar, göreceksin bak ilerleyen saatlerde e, bunu yapacaklar.
Anladım da şimdi bu bombalama benim anladığım havadan bir bombalama değil mi?
ya onun dışında da bak şimdi
Yanılmıyorum. Ondan sonra yani Hamas kendi adamını ya da insanlarını, hastanedeki hastaları niye vursun? Ondan sonra muhtemelen İletişim Başkanlığı Dezenformasyon Bölümünden de bir açıklama gelecektir diye düşünüyorum.
hayır kendi açıklamaları var ya bak Şifa hayır Şifa Hastanesi'ni boşaltın demedi mi? Vuracağım dedi.
Kuveyt Hastanesi'ni iki gün önce boşaltın.
Bu arada, bu arada Özay beni bilgilendirmeye sevgili Özay Şendir çok teşekkürler, devam ediyor.
El Avda Hastanesi.
Ee, evet, tam tahmin ettiğim gibi bir hava kuvvetleri saldırısı. Dolayısıyla hava kuvvetleri saldırısını Hamas nasıl yaptı soru işareti. Yani uçaktan atıldı bomba anladığım kadarıyla. Gazze'deki kaynağımız ölü sayısı sekiz yüz elli olabilir diyormuş. Korkunç bir rakam sevgili izleyiciler.
Bu arada bu hastanenin vurulma anına dair bir görüntü geldi. Gerçekten korkunç.
E, atsana ben de göreyim, şimdi buradan bakamayacağım çünkü aynı zamanda Özay'la da konuşuyorum.
Yani herhalde şey değildir o.
Ee, Özay'ın bilgilerini de aldığı özel bilgileri de Milliyet Genel Yayın Yönetmeni e, C N N Türk ekranlarında olacak.
Hamas'ın e, şeyleri değildir.
E, şimdi e, böyle bir dezenformasyon varsa bu da ayrı bir tabii korkunç bir şey ama bunu yaptılar. E, İletişim Başkanlığı düzenli olarak sosyal medyada yayınlanan e, ve provokasyon şekline dönen artık e, bir nevi yalan haberleri ben <laughs> görüyorum, herhalde düzeltmekten artık bayılacaklar yani, sürekli düzeltiyorlar.
Ya boşuna çırpınmasınlar bak Hande.
Sürekli bu yanlış, bu Afrika'daki görüntü, bu şuradaki görüntü, bu buradaki görüntü diye açıklama yapıyor İletişim Başkanlığı.
Şimdi yedi Ekim'de yedi Ekim'de Hamas'ın saldırısı oldu. sekiz Ekim'de cevap verdiler. on bir Ekim'den beri hastaneleri boşaltın diyorlar. Gazze'de zaten kaç hastane var? Bak sayıyorum. Şifa Hastanesi, Kudüs Hastanesi, El Avda Hastanesi, bir de şimdi vurdukları bu El Ahali Hastanesi. Dördünü de boşaltın diye süre verdiler. Süre.
Kardeşim nasıl boşaltacaksın?
Süre.
Ben sana bugün desem ki, ben sana desem ki şurada X hastanesini gidin boşaltın, hadi bir gün süreniz var.
Boşaltamaz ya. Bak şunu dese, bak
O hastaneyi boşaltmak kolay mı ya?
Siz onu bırakın efendim.
mesela dese ki
Buyurun.
Dok, doktor
Normal zamanda e, Melike söyleyin. Evini boşalt sabaha kadar şu tarafa geç deseniz onu bile yapamaz.
O bile yapamazsın.
onu bile yapamaz.
<laughs> Yani.
Hastanın
bakın bir
Kaldı ki
hastalığını bilmiyorsun.
de
paşam şunu dese, bak,
Ona göre ambulansı, uçak ambulansı, uçak helikopteri, şusu
hayır, doktorlar açıklama yaptı. Bakın doktorlar
bak,
busu lazım yani.
doktorlar açıklama yaptı. Gitmeyeceğiz. Burada hastalara bakmaya devam edeceğiz diye.
hayır bir şey söyleyeceğim İsmet abi, mesela şunu dese, bu da saçma da velev ki hani bu olsa, dese ki ya
Bayağı yakındı.
Ben sevk edeyim.
bu El Ahli Hastanesi, El Avde Hastanesi, iki gün önce yine El Avde'yi vurdular. Dese ki ya buraları boşaltın, sadece Şifa ve Kuveyt Hastanesi, tam teşekküllü iki tane hastane kalsın. O bile anlaşılır. Onu bile demiyor. Şifa Hastanesi de boşaltması için altı saat süre tanıdı ya. Süre süre.
Yani doktorlar bir yere gidemez. Çünkü e, hastalara bakıyor. Kiminin bacağı kopmuş, kiminin kolu kopmuş.
Ha, orada doktor da öldürüyorsun.
Paşam tabii
E, yani.
E doktoru da öldürüyorsun
ya adam diyor ki
Zaten hasta da öldürüyorsun.
zaten yani.
Adamın görevi de ona bakmak. Yani şimdi orada hastayı bırakıp da nasıl gidecek?
adam ele,
Hay bir de kahramanca bir tutum yani.
Yani.
Doktor kaçmıyor yani.
elektrikleri kesmişler jeneratörle ve
Fulya, Fulya.
Evet.
jeneratörlerin de süresi var diyor. Biz zamanla yarışıyoruz diyor.
Öyle ameliyat yapıyorlar değil mi?
Zamanla yarışıyor.
Tabii canım.
Jeneratör de bittiğinde ölüme terk edeceğiz onları diyor.
Fulya, bu hastaneyle ilgili tabii İsrail tarafından bir provokasyon da olabilir ama hem elindeki bilgileri alalım hem senin şu an gördüklerini alalım. <clears throat> Ee, kuzey tarafındayım dedin. Kara harekatının olası başlayabileceği nokta.
Şu an gördüğümden, evet.
Orada da durum nasıl, e, yığınak nasıl, onu da bize bir gösterirsen çok seviniriz.
Şu an heronların sesi çok net geliyor buraya.
Şu an size ge- geliyordur muhtemelen.
Geliyor.
Şimdi bu heronlar sürekli havada. İsrail'in e, insansız hava araçları burada ve Gazze şeridinde e, bölgeyi inceliyor e, ve genellikle bu heronların sesi yoğun duyulmaya başladıktan sonra bir top atışı veya e, bir e, hava füze saldırısı yapıyor İsrail ordusu. Şu an çok yakınımızda heronların sesini çok duyuyoruz. Gazze'de bu ses hiç kesilmiyor. Sürekli e, heronlar havada.
Geldi isterseniz.
Fulya bir saniye, bir saniye Hamas'ın açıklaması gelmiş.
E, şimdi yani hı hı.
Bir dakika bekletiyorum. Evet.
Evet, şu Hamas'ın e, basın açıklaması resmi web sitesinden yayınlamışlar.
Evet.
Gazze şeridindeki hastane katliamı bir soykırım suçudur. Siyonist işgalcilerin Gazze şeridindeki Al-Ahli Hastanesi'ndeki gerçekleştirdiği ve çoğu yerinden edilmiş aileler, hastalar, çocuklar ve kadınlardan oluşan yüzlerce kişinin ölümüne neden olan korkunç katliam, bu cani düşmanı ve onun faşist ve terörist hükümetinin çirkin yüzünü bir kez daha ortaya koyan bir soykırım suçudur. Bu aynı zamanda Amerika ve Batı'nın bu cani işgale verdiği desteği ortaya koymaktadır. Uluslararası toplum ile Arap pardon, toplum ile Arap ve İslam ülkelerinin sorumluluklarını üstlenmeli ve işgalin ve faşist ordusunun küstahlığını durdurmak ve zaten abluk altında olan bölgelerde on birinci gündür işlediği soykırımdan sorumlu tutmak için derhal şimdi yarın değil müdahale edilmelidir
Bir
Müdahale edilmedi.
çağrısı
açıklama daha
Hamas'ın
yapmış.
var.
açıklaması sevgili izleyiciler, hastanenin bombalanmasının ardından yaptığı resmi açıklama kendi sitesinden. Evet Zafer.
Bir açıklama daha var. Filistin Sağlık Bakanlığı Sivil Savunma Sözcüsü maalesef altı yüz altmış ölü açıklamışlar.
Sağlık Bakanlığı altı yüz altmışa çıkardı.
Hayatın. Filistin Filistin Sağlık Bakanlığı Sivil Savunma Sözcüsü diyor ki bir katliam, bir soykırım yaşıyoruz. Tarif edilemez bir durum. Korkunç anlar yaşanıyor. Kelimelerle anlatamıyorum. Rab milleti nerede, Müslümanlar nerede, neden sessizsiniz diyor. Bu gerçekten artık e, aslında bu cümle her şeyi her şeyi anlatıyor.
Sözün bittiği yer ya.
Aşağılık bir e, stratejiyle mi diyeyim artık? Bir insanlık dışı bir yaklaşımla maalesef orada siviller, masumlar dünyanın gözü önünde.
O yüzden o yüzden boşuna çırpınmasınlar.
Ya gerçekten şimdi bu fotoğraflar Zafer herhalde fotoğraf değil.
Yani
Ben senin bahsettiklerini gördüm şu an.
Ee, sana attığım videoya baktın mı?
Evet baktım.
Ee, yani bu dünya işte hani kendilerine medeni dünya, uygar dünya, batı dünyası her ne diyorlarsa Filistin Sağlık Bakanlığı sivil sözcüsünün de seslendiği Müslümanlar her neredelerse niye bu katliamlara sessiz kalıyorlarsa herkes bir vicdanıyla baş başa kalıp bir sorgulasın.
bak diğer hast
Dünya tarihinde böyle bir soykırım geçmişte ben şimdi baktım Nürnberg'de İkinci Dünya Savaşı'nda Ee, Almanya bombalanıyor Hande. Paşam onları mutlaka daha iyi bilir bizden. Benzer şeyler var. Siviller hedef alınmış. Ya İkinci Dünya Savaşı'nda yaşananlar uygar dünya tarafından bugün Filistinlilere uygulanıyor.
Ee, Zafer, senin bahsettiğin görüntü.
Yani böyle bir... Evet işte bu görüntü.
Sevgili izleyiciler, e, bu görüntü bombalanma anı olduğu ifade ediliyor. Tabii ki e, yani hani yanılma payı olabiliyor ama e, bu görüntü e, hastanenin vurulma anı olduğu e, yönünde e, ulaştırılan, bize ulaştırılan bir görüntü ama tabii ki bir yandan da doğruluğunu teyit etmek için de e, bir e, açık kapı bırakıyoruz.
Ah.
Yanılma payı çok fazla ama e, hem e, Zafer'in hem Özay'ın gönderdiği hem de e, herkesin hemen hemen altına çizdiği bu. İsrail ordusu sözcüsünün demin açıklamasını vermiştik ama bir kere daha e, hatırlatalım. Saldırıyı biz mi yaptık bilmiyoruz. Hamas çok fazla yalan haber üretiyor. Henüz konuşmak için çok erken demiş ama İsrail genel olarak e, bunu yapıyor biliyorsunuz. E, işte e, Hamas bebekleri katletti. Hamas kadının kalbini çıkardı. Yok ona tecavüz etti. Yok bunu yaptı diye. Ama tüm bu görüntülerin İletişim Başkanlığı tarafından tüm bu haberlerin Afrika'dan, şuradan, buradan, alakasız ülkelerden, alakasız yıllardan olduğunu da İletişim Başkanlığı e, dezenformasyon bültenleriyle doğrulanın yayınladı. Hatta İsrail Başbakanı'nı E, oğlunu işte Hamas'la savaşmak için gönderdiği bile e, haber yapıldı. Onun da iki bin on dört yılına ait oğlunu askere gönderirken ki fotoğrafı ve görüntüsü olduğunu dezenformasyon ortaya koydu. Dolayısıyla hani İsrail sözcüsünün şu saat itibariyle bu söylediği açıklamaya da ben doğrudan hani inanamıyorum.
Ya boş. Ya inanma zaten ya.
Dolayısıyla da ilerleyen saatlerde göreceğiz.
Bak.
Hava kuvvetleri saldırısı, görüntüler ekranda. Ee, yani bunu biz mi yaptık? Hayır, siz yapmadınız. O zaman kim yaptı? Bölgede başka bir güç mü yaptı Allah aşkına? Ne alaka yani?
Hande bak, inanmaman için inanmaman için al sana bir şey, somut kanıt daha.
Bu kadar güçlü füze kimsenin elinde yok ki.
Bak şimdi diyor ki bak bak ya
Yani şimdi bu bir savaş suçu diğer taraftan. Birleşmiş Milletler Putin'e karşı harekete geçmişti. Doğru mu söylüyorum?
Evet.
Evet.
Sen şimdi niye yani kom- Sayın Komutan Allah aşkına e, yani ben şimdi fotoğrafları görüyorum. E, çocuk, kadın, altı yüz kaç dedim Zafer?
altı yüz altmış açıklanan.
altmış, altı yüz altmış diyor. Ee, Özay'daki bilgi sekiz yüz elliye ulaşabileceği yönünde. Bu bir savaş suçu değil mi ya? Ben merak ediyorum.
Evet.
Askeri terim
bin dokuz yüz kırk
Savaş
olarak merak ediyorum.
dokuz Cenevre Sözleşmesi'ne göre bu bir savaş suçu.
doğru doğru. Savaş suçu tabii ya. Açık ve net yani. Bu bunu söylemeye gerek yok yani artık. Açık ve net. Her şey belli. Ee, dediği doğru. Cenevre Sözleşmesi'ne göre e, savaş suçu.
Savaşta az, yani savaşta çoluk çocuk hastane vurulur mu bilmiyorum.
Hem yani sadece onlar değil, vurulma değil, e, şey de ablukaya alma da, susuz bırakma da, gıda işte şey diğer konular girmesin diye kuşatma.
Gıda, denizden kuşatma, hepsi.
Ya meşru müdafaa diyorlar. Meşru müdafaanın bile ölçülü ve kontrollü olması gerektiğini söylüyor.
Tabii.
Yani biraz sonra
B M'nin
Birleşmiş.
şeyi
kararı var.
Tabii B M kararı bu.
Mesela denizden kuşatma ile ilgili B M'nin kararı var ve uluslararası hukuka aykırı diyor.
yani Belki biraz sonra ilerlediği zaman şeyi tartışacağız ya, bu kara harekat diye yapıyor. Aslında yapılan her türlü harekat kara harekat.
Bu, bu arada e, bu arada bir
Yani öyle manevra yap.
Yani şunu söyleyeceğim, dayanamayacağım, söyleyeceğim.
bilgi var. E, Hande Fırat,
Geliyorum Fulya, bir saniye.
araya girebilir miyim acaba?
Ee, Birleşmiş Milletler, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan pek çok kez söyledi dünya beşten büyüktür diye ama hakikaten dünya beşten büyüktür. Birleşmiş Milletler de gittikçe küçülüyor ya. Yani bir harekete geçsin artık buradan. Yani eminim bizim çağrımız çok umurlarında olmayabilir ama gerçekten Birleşmiş Milletler'in harekete geçmesi lazım.
Ne oldu? Evet.
Evet Fulya, dinliyoruz.
Az önce at, atılan
İmha etti değil mi Halil? Ee, şu an Hande Fırat, şimdi Hamas güçleri e, Siderot'a doğru e, roket atışı gerçekleştirdi.
Fulya dinliyoruz.
Az önce az önce havada imha edildi. Sesim geliyor mu acaba?
Geliyor geliyor. Evet, Hamas'ın roketi havada imha edildi.
Bu arada hastaneden görüntüler geldi.
Bu arada İsrail İsrail medyası hastanenin
Korkunç. Korkunç.
Felaket.
yanlışlıkla bombalandığını yazmaya başlamış. Ee, henüz resmi bir açıklama yok ama İsrail medyası hastanenin yanlışlıkla bombalandığını yazmaya başlamış.
Ha, yanlışlıkla.
Ee, böyle bir bilgi geldi elime.
Affedersiniz, yanlışlıkla bombaladık mı diyorlar.
Ee, ne kadar doğru bilmiyorum, resmi bir açıklama değil ama.
Ya bakın bir, yani bir millete bu yapılamaz ya.
Ee, ve bu arada e, bu gece e, zannediyorum şu ki Hamas'ın buraya çok yoğun roket atışları olacaktır.
İnsanlık buna isyan etmeli yani.
Yani bu hastanenin bir intikamı gibi.
Yani Zafer, e, yapılamaz ama karşısına bir güç koyman gerekiyor.
E, çünkü az önce atmaya başladılar bir roket.
Bu güç olmazsa yaparlar. Güçsüz gördüğü
Komutanım geçen hafta
Bir
zaman yapar.
burada konuştuk sizle.
saniye Fulya bir söyleyeceğini söylesin, biz
Tabii.
Evet.
devam edelim.
Tabii.
Evet dinliyoruz.
E, bu, bu gece e, muhtemelen Hamas'ın çok yoğun bir roket saldırısı buraya olacaktır.
Fulya, evet, Hamas'ın roketleri. Evet, Fulya söyledi. Hastanenin ardından e, roket saldırısı bekliyor yoğun olarak Hamas tarafından ama e, anladığım kadarıyla da e, Demir Kubbe'de anında harekete geçiyor değil mi Fulya? Yani o yoğun e, roket saldırıları da bir şekilde engelleniyor. Bir de e, bir kere daha belki tekrar etmekte fayda var. İsrail basınında hastanenin yanlışlıkla bombalandığına dair de bazı bilgiler yer aldığını söylüyorsun. E, ama tabii bunun yanlışlığı olur mu o da tartışılır. E, senden biraz daha oradaki havayı alabilir miyiz rica etsem?
Cehenneme kadar yolları var. Çok özür diliyorum. Niye yanlışlıkla vurmuşsunuz ya? Sen Gazze'ye uyarı da gönderiyorsun. Kilometre karede beş bin beş yüz kişinin yaşadığı yere şu binayı vuracağım, binayı boşalt diye insanlara cep telefonu mesajı gönderdiğini iddia ediyorsun. Koskoca hastaneyi yanlışlıkla vurdun, öyle mi? Bu rezil, alçakça, insanlık tarihinde kara bir leke olarak kalacak iğrenç bir savunma.
Olacak iş değil canım.
Sadece onu söylemek lazım.
Evet Fulya, sendeyiz. Bir son durumu toparlaman, oradaki durumu aktarman için.
Evet Hande Fırat, siz dediniz ya az önce.
Burada evet roket saldırısı olduğu zaman demir kubbe devreye giriyor. yüzde doksan bu havada imha ediliyor. Evet, biz işte siren seslerini duyuyoruz, kendimizi koruma altına alıyoruz, alanımızı daraltıyoruz veya sığınağa kaçıyoruz bir şekilde. Burada hava savunma sistemi var. Zaman zaman bazı yerlere bu demir kubbe yakalayamayıp düşse de bu roketler, e, yani biz bir şekilde kendimizi koruma altına alıyoruz. Ama orada ne bir hava savunma sistemi var, ne çalan sirenler var. Bir anda e, zaman zaman da bazı iddialar var, yasaklı bombaların, fosfor bombaların kullanıldığına dair. Yani bölgeye ölüm yağmaya devam ediyor. Resmi açıklama hala gelmedi ama İsrail medyası bu şekilde girmeye başlamış. Yanlışlıkla vuruldu gibi. E, ama bu gecede biz sınır hattındayız şu an. E, muhtemelen az önce de söyledim, e, bölgeye e, yoğun bir roket atışı olabilir Hamas güçleri tarafından. Tansiyon çok yüksek Hande Fırat.
Ee, gerçekten e, yani korkunç tabii. Şimdi e, Fulya sen de görüyorsundur. Bizlere de e, görüntüler maalesef telefonlarımıza iletiliyor. E, insanın e, dayanabileceği görüntüler değil bir yandan. E, peki oradaki e, sen bize bir e, yığınak, yani kara harekatına ilişkin hazırlıkları da bir özetler misin?
Zaten o kadar yoğun bir sevkiyat yapıldı ki
Ya da istersen bir şey daha sorayım Fulya'ya da.
Bu arada, bu arada Fulya, görüntüler doğru ve teyitli.
tam anlamıyla.
El Cezire'de geçmiş bunlar, patlama anının görüntüleri, bilgin olsun.
Halil, biraz ortamı gösterelim.
Evet Fulya, e, söz sorun mu var?
Fulya, kara harekatı konuşuluyor ya.
Evet, evet şu an
E, Hande de şimdi kara harekatını sordu. Kara harekatının ertelenmesiyle ilgili olarak meteorolojik koşulları söylediler. Orada anladığım kadarıyla meteorolojik koşullarda bir sorun yok. Bunu yani siyasi meteorolojiden bir sorun var.
hafta sonu vardı ama şimdi yok. Ee, şöyle e, yani A B D'nin e, baskısı burada en önemli husus. Yarın e, Joe Biden İsrail'e geliyor, Amerikan Başkanı. E, Joe Biden'ın ziyareti sonrası e, ne olacak? E, esas bu ziyaret önemli. E, yoksa baktığımız zaman sınır hattına, cephe hattına yani yüzlerce hatta binlerce asker sevk edildi. E, inanılmaz bir yığınak yapıldı. E, ve özellikle Siderot askeri bölge bir nevi ilan edildi. Ve çünkü eğer bir kara harekatı başlayacaksa işte bizim bulunduğumuz bu hattan başlayacak. Bugün de bir sevkiyat vardı ama zaten getirildi epey tanklar. E, ama yarın Joe Biden'ın e, buradaki ziyaretinden sonra e, bir e, sinyal alınacak ve A B D zaten yani biliyorsunuz İsrail'e ertele dedi. Çünkü A B D vatandaşlarının tahliyesini e, bir an önce e, halletmek istiyor Joe Biden. E, dolayısıyla e, Bir de şu konuşuluyor, Gazze'ye kara harekatını kısmi bir harekat olarak e, yapabileceği söyleniyor İsrail ordusunun. Ama bu harekat kesinlikle olacak. E, Netanyahu çok sert mesajlar veriyor, her gün mesajlar veriyor. Zafer bizim olacak, biz gireceğiz, işte Hamas'ı o tünellere gömeceğiz gibi her gün sert tondan açıklamalar yapıyor. A B D'nin birkaç gündür yapmış olduğu açıklamalar ton düşürücü olsa da yarın işte Biden'ın buraya ziyareti, dün Blinken buraya gelmişti. Ziyaretinden sonra yani birkaç gün sonra başlayabilir veya bir hafta sonra başlayabilir deniliyor. Başlarsa da Siderot'tan buradan girecek e, İsrail ordusu tanklarla ve kısmi bir e, harekat düzenleyecek. E, bütün hemen hemen e, bazı yetkililer işte kaynaklardan gelen bilgiler ve yorumlar bu yönde.
Sevgili Fulya, bir saniye araya gireceğim.
Şu anda nereye kafamı çevirsem askeri araç görüyorum.
Bir saniye araya gireceğim. Gerçekten Özay attı şimdi bu görüntüler. Yani insanlık dışı görüntüler. Ee, bu arada Hamas basın ofisinin e, bir açıklaması var. Sıcak olduğu için bir onu söyleyeyim. İsrail işgali tarafından Gazze merkezindeki Al-Ahli Hastanesi'nin bombası, bombalanmasıyla işlenen yeni bir savaş suçu bombalama nedeniyle Al-Şifa Tıbbi Kompleksine sekiz yüz yirmi şehit ve yaralı gelmekte. Bombardımanlar nedeniyle evlerinden zorla sürülen yüzlerce hasta, yaralı ve evsiz bireyin hastanede e, barındığını belirtmek gerekir. sekiz yüz yirmi ne ya?
Bu arada El Cezire rakamı bin olarak geçti.
El Cezire'de rakamı bin olarak geçti sevgili izleyiciler.
Yani bizim de bu altyazıyı hemen güncellememiz lazım.
Bir de bu hastanenin boşaltılması için dün zaten uyarı yapılmış. Ve Dünya Sağlık Örgütü bunu erteleyin demiş.
Ama şu an görüntüler, video görüntüleri geldi. Ya gerçekten inanılır gibi değil. Ee, böyle bir vahşet, e, böyle bir e, korkunç bir durum olamaz ya.
Ha bunu bu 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 yani bu bunu e, şeye böyle yani bunu inkara falan yer bırakacak bir şey yok burada.
Olamaz yani.
Çünkü uyarmışlar zaten bu vuracağız diye.
Tabii canım, açık hedef yani, açık hedef.
Evet, bu arada e, El Cezire, evet, İsrail'in Gazze'ye vurduğu Al-Ahli Baptist Hastanesi'nde hayatını kaybedenlerin sayısı bini geçebilir diye e, sevgili İdris de attı. E, son dakikasını geçmiş. E, korkunç, hiçbir şey diyemiyorum yani.
İki tane de yarın sabah sıfır altıya kadar iki tane hastaneye de süre vermiş. Yani dolayısıyla bu olan hale gelecek. Korkunç olan o. Hastane vurmak olan hale gelecek.
Ya hangisi olağan dışı ki?
Ha abi anladım.
Her şey artık o hale getirdiler yani.
Bak yanında paşamız var. Okul, hastane en berbat savaşlarda bile vurulmaz.
Evet. Anladın?
Vurulmaz.
Hayır, ben sana katılıyorum canım.
Bu, bunun örneği yok ya.
Bunu itiraz için değil yani.
Efendim neymiş? Niye vuruyorsun? Hamaslar orada saklanıyor.
Melik şöyle.